Biz de façayı bozmuyoruz tabii, değil mi? Ama içimden diyorum ki, vay be, herkes bize düşman ha. Herkes bize karşı ulan.
Niye anlattın bana bu hikayeyi dayı?
Daha hikayeyi anlatmadım ki yeğen. Bu hikayenin başlangıcı. Orası var ya yeğen. Orası artık senin. Kasada bir miktar para var. Çekmecede bir silah. Ha, bana bak. Pencerenin dışına serçeler gelir ara sıra. Ha? O serçelere sen de ara sıra böyle ekmek kırıntısı filan bırak, olur mu ha? Ha, hadi eyvallah.
Nereye gidiyorsun?
Yeğen, benden yardım istedin değil mi ha? Bana öğret dedin. Benimle bu yolculuğa çıkmadan önce senin bir başlangıç sınavın var. Önce onu vermelisin.
Hain. Ya hiçbiri değilse dayı?
Ya hepsi ise yeğen, ha? Ya hepsi ise?
Tek başına bul diyorsun yani.
Yeğen, o koltukta oturan adam tek başına oturur. Önce onu öğren, bulmacayı çöz, ondan sonra yanıma gel. Tamam mı? Hadi. Çünkü oturduğun koltuk, yaşadığın yer kim olduğunu belli eder. Arkadaşın kim? Ne kitap okursun? Nerede yemek yersin? Nasıl bir adam olduğuna işaret eder.
Allah razı olsun.
Tamam, tamam, hadi. Bak yani, bundan böyle öyle ihtişamlı ofisler filan yok, anladın mı? İnsanların güvenini kazanacaksın. Onlarla ekmeğini paylaşacaksın.
Onların evi benim evim olacak. Peki içerideki çakal ne olacak dayı?
Yani onlara güvenmeyeceksin. Yakınında tutacaksın ama güvenmeyeceksin.
Dayı, Kenan ya başka türlü öğrendiyse? Nasıl bilmiyorum ama başka türlü. Ya hiçbiri hain değilse yani.